Ulan ne demek olmaz? Allah Allah. Tabii ki de babanın evine saklamak zorundayız. Benim eve gidemeyiz. Belli olmaz. Bu Necmi'nin adamları falan vardır oğlum ya. Allah Allah Beşir. Kızı vurdun, şimdi böyle bırakamazsın. Ya Allah Allah, vurdun da vurdun, vurdun da vurdun. Sanki bilerek vurduk Allah Allah. Gerçi bilerek vurdum lan, bir dakika. Hem Murat, sen zaten öldürecektin. Ne güzel ben sıktım işte. Niye getirdin buraya? Bana bak Beşir, bu konuyu konuştuk ve ben seni bir önceki bölüm öldürmekten son anda vazgeçtim. Biliyorsun değil mi? Cansu bize ihanet etmedi. Murat, Cansu'nun vücut haritasını ezbere biliyor. Sence etmiş mi etmemiş mi? Geçmiş geçmişte kaldı. Sünger çektik artık. Sünger. La oğlum, bu kızın geçmişi Marmaray boru hattı gibi Allah Allah ya. Sünger değil, sünger fabrikası kurman lazım. Sünger falan çekilmez Murat. Bırak karışma, sıkayım kafasına. Hayır diyorum Beşir. Hayır. Yanında da böyle konuşursan yemin ediyorum ben senin kafana sıkarım, tamam mı? Kızdan özür dileyeceksin. Daha sonrasındaysa senin babanın evine götüreceğiz. Zaten Almanya değil mi onlar? Nereden haberler olacak? Olmaz kardeşim. Babamın evine falan götüremem. Ben o kızı bir daha evime almam. Murat o hainin teki. Yollu. Ulan Beşir. Bana bak Beşir. Delirtme beni. Yemin ediyorum kafana sıkarım. Cansu'ya yollu dersen kafana... Hayda. Ulan senin... Cansu. Cansu. Ulan vallahi Allah yarattı demem.
You're such a dick.
Ah. Ne olmuş lan onun gözüne? Ana! Murat ne olmuş lan? Eben olmuş Beşir. Eben. Ebenin hörekesi var ya. Allah'ım ne olacak? Sıktığın kurşun neresine gelmiş ya? Cansu. Ha, buyur Cansu kızım. Takip et beni. Sesimden gel lütfen. Böyle gel. Aman diyeyim. Güzel. Burada basamaklar var. Dikkat et. Dikkat et. Yavaş. Güzel. Gel bakalım. Murat, ameliyat işini bitirdim. Lakin gerçekten geri döndürülmesi zor bir vakaydı. Kafasındaki kurşunu çıkartmak için ta Amerika'dan özel getirttiğim yalnızca 3 tane bulunan özel cihazları kullandım. Hadi ya. Vallahi mı? Ha, vallahi. Allah sizden razı olsun doktor bey. Siz var ya gerçekten çok iyisiniz. Faruk ve Victor abi sizi bana önerdiği için gerçekten çok mutluyum. Cansu? Cansu. Senin yüzüne ne olmuş? Ay.
Doktor bey, neden gözleri kapalı? Murat, kusura bakma ama maalesef ki gözleri biraz daha kapalı kalmak zorunda kalacak. Travmadan dolayı geçici bir körlük yaşıyor. Üstelik maalesef ki sağ gözü tamamen kör bile kalabilir. Nasıl yani? Cansu kör mü oldu? Oh, sonunda artık aldatamayacak desene. Hainlik de yapamayacak. Yılan gözlü Cansu'nun gözlerini çıkarmışım. Ulan ben Almanya'dan geliyorum. Kaçın kurasıyım. Bunu affeder miyim sandınız? Gördünüz mü? Öyle bir vurdum ki kör ettim. Murat, sen misin bu? Doktor, hiçbir şey göremiyorum. Sadece birazcık ışık hüzmesi giriyor. Doktor, ben Murat. Üzülme Cansu, üzülme. Buradayım, buradayım Cansu. Merak etme. Bunları da atlatacağız. Çok zor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Cansu iyileşti. Mucize. Yok lan, oyunun azizliği olur öyle. Ha, iyileşmedin değil mi? Cansu. Cansu. Allah'ım ne olur gör artık. Ne olur gör beni. Bir daha göremeyecek misin? Bir daha o eşek gözlerinle bana bakıp Murat demeyecek misin? Bilmiyorum Murat. Bilmiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Göremiyorum. Murat. Beşir. Beşir yaptı değil mi? Evet Cansu. He ya, ben yaptım. Çok da isabetli sıkmışım. Oh yılan Cansu. Bir daha olsa bir daha yaparım. Lan sen ne biçim konuşuyorsun? Kızma ona Murat. Kızma. Ben Beşir'i de affediyorum. Beşir'i de affediyorum. Ben artık her şeyi geçmişte bırakmak istiyorum Murat. Götür beni artık. Yeter çektiğim acılar. Af mı ediyorsun? Cansu. Sen iyi misin? Normalde Beşir'in kafasına sık demen lazım. Doktor, içeride kurşun falan mı kaldı? Aa, yok Murat. Bu genelde kafadan yaralanmalarda olan bir şey. Hasta böyle büyük ölümlerden, şoklardan döndüğü zaman hayatında genelde 900 derecelik değişiklikler yapabilir. Nasıl değişiklikler yani? Yani nasıl anlatayım sana? Hayatı boyunca bezelye yemeyen adam bezelye tarlası yetiştirmeye gidebilir ve akşama kadar yalnızca bezelyeli ekmek, bezelyeli çorba, bezelyeli şeyler yiyebilir. Yani böyle şeyler. He. Yani sen şimdi diyorsun ki bu kafaya kurşunu yiyince artık yolluluğu bitmiş oluyor yani. Doktor öyle oluyor mu yani şimdi mesela bu Murat'ı bir daha aldatmayacak mı? Bunu bilemem delikanlı. Yani buna kesin olarak bir şey diyemem. Çok aldatır mıydı? Yani bazen aldatıyordu doktor. Ya ne bazeni, yemin ediyorum var ya bak biz Murat sana anlatmadım bunu. Lise partisinden çıkmıştık hani diploma aldıydık ya. Sen takdir kazanmıştın. Kardeşim o bölüm yemin ediyorum eve gittik. Cansu 3-5 tane kız arkadaşını çağırdı. Ben de 2-3 tane erkek arkadaşımı çağırdım. Ondan sonra sabah... <clears throat> Ne diyorsun lan, ne diyorsun gerizekalı? Kız burada yaralı halde Allah Allah doktorun önünde.
Yani doktor bey. Birazcık vardı. Ha, anladım. Murat, o zaman sana tavsiyem Cansu'ya göz kulak ol ve ne yaparsa yapsın kesinlikle eski yaptığı şeylerin yanına yaklaştırma. Misal, eskiden böyle dans etmeyi çok seviyorsa müzikten uzak tut. Eskiden ne bileyim böyle bir hobisi varsa ondan uzak tut. Niye hocam? Genelde böyle büyük travmalar sonucunda hastalar cinayet işlemeye ve katil olmaya meyillidir. Allah Allah. Cansu. Yani Cansu. O bile olabilir. Aman diyeyim, ona kötü şeyler çağrıştıracak. Daha doğrusu önceden sevdiği lakin artık nefret ettiği şeyleri yaptırtmamaya özen göster. Anladım hocam. Ona eskiden yaptığı şeyleri bir daha yapmaması için göstermemeye özen gösteririm. Babayı gösterirsin. Kör olmadım oğlum, nasıl görecek? <laughs> Doğru. Öyle de bir şey var şimdi. <clears throat> Gülmemem lazımdı. Neyse. Olur öyle. Zaten giriş gelmedi. Giriş gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Murat'ın hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Beşir Cansu'yu gözünü kırpmadan vurmuştu ve maalesef ki onu ağır... Ne oluyor lan? <laughs> Cansu'nun koşası geldi. Onu ağır vaziyette yaralamıştı arkadaşlar. Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka sağ üst köşeye tıklayın ve oradan izleyin. Gördüğünüz gibi bugün Cansu ağır bir ameliyattan çıktı ve şu an evine doğru gidiyor. Oha oğlum, bu görüyor lan bildiğiniz. <laughs> Acaba numara mı yapıyor? Gördüğünüz gibi ameliyat oldu arkadaşlar ve ağır durumu atlattı. Cansu yine dört ayağının üstüne düştü ve ona bir şey olmadı. Hatta Beşir arabanın dışında bile bıraktı. <laughs> Maalesef ki gördüğünüz gibi geçici bir körlük yaşıyor ve doktor tek gözünün gerçekten kör olabileceğini söyledi. Beşir bu durumdan gayet memnun. Lakin Murat haline gerçekten üzülüyor. Çünkü yavaş yavaş Cansu'ya karşı yumuşamaya başladı. Evet, tahmin edebileceğiniz gibi Murat Cansu'ya tekrardan aşık olmaya başlıyor. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Ben video biterken giriş yaptım. Asıl bunun sonu nereye varacak? <laughs> Hadi başlayalım. Oğlum çok ilginç lan. Bu dakikada video bitiren var biliyorsunuz değil mi? Ya kardeşim Allah Allah, bu gözü görmediği halde benden önce koltuğa nasıl oturdu? Yemin ediyorum Cansu var ya, bence taklit yapıyor Murat. Görüyor bence. Ulan sus artık sus. Kızın gözünü çıkarttın. Kız sana ikinci bir şans verdi. Resmen Cansu meleğe dönüştü. Kör ettiğin halde kız seni affetti. Hala konuşuyorsun Beşir. Ya yalancıktan kör numarası yapıyor Murat. Yeme gözünü seveyim ya. Doktorla anlaşmıştır bu var ya bu. Aa. Hatta doktorla kırıştırmıştır. Doktorla kırışmış. Ha. Lan oğlum günahını alma artık, alma. Ayrıca ne dedi doktor? Eski şeyleri yanında almak yok. Sevdiği şeyleri. Murat kardeşim, o zaman senin bir soykırım yapman gerekecek. Çünkü Cansu'nun en çok sevdiği şey erkekler. Ulan öyle demedi. Hobi olarak dedi. E kardeşim Cansu seni hobi olarak hep aldatıyordu. Beşir.
Beşir sen misin? Senden çok özür dilerim. Sana bazen kötü şeyler yaptım. Kalbini kırdım. Seninle böyle çıktım falan. Murat'la birlikteyken sırf onu kıskandırmak için. Yoksa senden gram haz etmedim. Hiç sevmedim seni. Sevmedin mi? Kıskandırmak için mi? Ulan Cansu. Evet, kıskandırmak için. Hep kıskandırmak için Beşir. Ben hep Murat'ı sevdim. Kusura bakma. Vay be. Ben bu Cansu'yu sevdim ha. Dürüst. Güzel. Hoş. Ulan bu kırmızı ışık niye bu kadar uzun sürdü? Ömrümde gördüğüm en uzun kırmızı ışık. Geçsem mi ya acaba? Geçme Murat. Acelemiz mi var? Kurallara takip edelim. Kurallara uyalım. Bunu sen mi söylüyorsun kız? Sarhoş araba sürerdin sen. Ulan ben bu yeni Cansu'dan biraz hoşlanmaya başladım ha. İyi bir insan bu. Bayağı düzelmiş. Update olmuş Cansu. Neyse. Benim eski eve geldik. Beşir sağ olsun evine götürmüyor. Götürmem kardeşim. Bu yılan oraya giremez. Ulan sensin yılan. Dua et kafana sıkmadım var ya. Yemin ediyorum. Kız. Sen Beşir'in elinden aldın Murat. Sonuçta tehlikeli bir şey bu silahlar. Kesinlikle Beşir'e yaramaz. Kendisine zarar verebilir. Ah! Kardeşim vallahi kusura bakma. Kesinlikle al. Lan! Benim silahım o Cansu. Sen kör halinle benim silahımı ne zaman aldın? Ay bunu mu diyorsun? Az önce aldım Beşir. Sen kendine zarar verirsin diye. Verirsin değil mi? Verirsin. Benim gözüme verdiğin gibi. Sen kendine kıyma diye aldın. He, onu iyi yapmışsın ama şimdi sen de bana kıyma. Cansu ne olur beni öldürme Murat. Vallahi bana deme Beşir, ben bir şey yapamam. Yani Cansu'nun elindesin şu an. <laughs> Oğlum bu ne lan? Terminator olmuş bu kız. Murat altıma sıçıyorum burada, Allah Allah, sen de gülüyorsun kendi halinde. Bir şey söyle de indirsin silahını kardeşim, sıkacak kafama. Tamam ulan tamam, ne ağladın? Cansu tamam indir hayatım, indir. Cansu şşş, indir kız. Ben Murat oğlum, benimle ilgili de mi kötü şeyler hatırladın, indir. Ha şöyle. Ne yaptın lan, silah kaybetti vallahi. Cansu sen korkutuyorsun beni. Asıl beni korkutuyor kardeşim. Ben yeniden silah doğrultmadan kaçayım. Murat yemin ediyorum var ya, beni ne ara ne sor bir daha. Allah'ım Almanya'dan geliyorum ben. Ulan Cansu'dan kaçacağım hiç aklıma gelmezdi. Ama kaçmak en mantıklısı. Manyak olmuş bu kız. Ya sen ne yapıyorsun Cansu, Allah Allah. Silah doğrulttun ona sonra da bana. Allah'ım çok korkunç. Arada gözlerini falan açıyor görmeye çalışır gibi. Cansu senden fena halde ürküyorum ha. Ürkme hayatım, ürkme. Ürkecek bir şey yok. Geçmiş defterler geçmişte kaldı. Ben artık her şeyi unuttum. Her şeyi unuttum derken?
Babanın ölümü falan yani. Kız sen sigara içmiyordun. Ay evet içmiyordum ama doktorun cebinde görünce dayanamayıp paketi arakladım. He. Söndür ya sen onu. Söndür ha. Allah'ım. Elinde de silah var. Cansu. O silahı eve girince bana verirsin herhalde. Ulan Beşir de gitti. Tek başıma kaldım. Fena halde korkuyorum bu yeni Cansu'dan. Ulan Terminator gibi bir şey olmuş. İnşallah başımız belaya girmez. Allah'ım. Ulan Beşir. Güvenlikli evin vardı ne güzel. Ben şimdi akşam nasıl yatacağım ya bu varken evde. Tövbe estağfurullah. Şuna bak. Cansu evde silah yasak. Lütfen. Ben onu alabilir miyim hayatım? Al tabii Murat al. Neredesin? Neredesin ya? Göremiyorum ha. Burada mısın? Al. Teşekkürler. Sana güvenmediğimden alıyorum. Yoksa beni vuracağından falan değil yani. Öyle bir planın falan olduğunu düşündüğümde falan senden korktuğumdan değil yani. Ulan. İnanamıyorum. Cansu bildiğiniz canavara döndü. Ve ben bir manyakla aynı evde yaşayacağım. Ulan gözü görmediği halde Beşir'i ve beni nişan alıp bayağı bildiğiniz tehdit etti. Demek gözü açılsa hepimizi doğrayabilir. Doktor sanırım haklı. Ay Murat ben hiçbir şey göremiyorum ama sanırım sen annenin evine getirdin beni. Ay Murat hatırlıyor musun? Buradaki kanepede. Hatırlıyorum hatırlıyorum ama onları karıştırmayalım lütfen. Videonun sonuna geldik zaten. Onları karıştırmayalım kanepe manepe Cansu. Tamam karıştırmayalım. Zaten buradaki kanepede olmazdı yani. Kötü oldu o. O niye oldu ki? Bu kanepe niye burada ki? Sakin ol sakin ol. Bir sonraki bölüme atarım ben o kanepeyi. Sinirlenme. Kötü anılarını canlandırıyorsa gidelim istiyorsan. Canlandırıyor. Ama önemli değil. Tamam ben sakinim. Ulan buna inanan var mı? Bu kız bayağı bildiğiniz manyak olmuş. Sakin makin değil. Allah'ım akşam olunca kapımı 8 kere kilitleyip yatmam lazım. Yoksa bu kız beni yemin ediyorum direğe oturtur. Neyse Murat fazla konuştun artık. Kapat şu videoyu. Şey diyeceğim. Necmi öldü mü lan? He öldü. Ellerine sağlık koçum. Harika. Bana bir yemek yap da yiyeyim hadi bakayım. Aslanım benim. Aslanım benim mi? Ulan Cansu en fazla bana hayatım derdi. Oğlum bu Terminator olmuş lan bildiğiniz. Bir yamuk yaparsak anam bana bakıyor. Bir yamuk yaparsak oyar gibi bizi. Allah'ım. Ulan Beşir. Kurşunu 3 santim daha yukarı kaydıramadın mı? Lan ne diyorum ben? Ben Cansu'yu seviyorum ya. Seviyorum. Ona yemek hazırlayayım. Onu iyileştirmek benim görevim. Sonuçta benim yüzümden gözlerini kaybetme tehlikesi altında. Murat, yemek hazırlamıyorsun hala. Kokusu gelmiyor. Ha, hazırlayacağım şimdi hayatım. Hazırlayacağım. Evet oğlum, sen seviyorsun onu. Herhalde 2 tane yemek yaparsın. Gerçi annem dolaba bırakmıştır lan. Ben buradan alayım.
Allah'ım. Bir Terminatörle aynı evde yaşayacağız. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Videonun sonu. Adios Airlines mı? Adios o zaman. Ne diyeyim? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Murat'ın hayatında Cansu hastaneden çıktı. Daha doğrusu kulübe gibi bir hastaneden. Lakin dünyanın en donanımlı hastanesinden ve oradan sapasağlam ayrıldı. Lakin ufacık bir kusuru var. Arkadaşlar, gözlerinden birisi muhtemelen sonsuza kadar kör kalabilir. Diğeri ise maalesef ki geçici olarak kapalı. Lakin o kadar kesin hareketler yapıyor ki sanki görüyormuş gibi davranıyor. Ve bayağı bildiğiniz karakterinde 900 derecelik bir değişiklik var. Gördüğünüz gibi eski yaptığı şeyleri artık yapmıyor. Bayağı bildiğiniz psikopat bir karakter oldu. Murat şu an onunla birlikte yaşamak zorunda. Zira ona karşı kendisini borçlu hissediyor. Üstelik birazcık da aşık. Bakalım bu ilişki nereye varacak? Yeni Cansu sizce seriye nasıl bir şey katacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ne oluyor lan? Herhalde televizyondan gelmiştir değil mi? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Messi babanız ufaktan uçar. Bu biraz ufaktan olmadı. Aa! Nerede lan Ronaldo? Nerede? Ronaldo! Senin için geldim Ronaldo. Senin için. Oha lan Messi. Dövün bunu. Beni mi döveceksiniz? Ronaldo ciddi misin? Şu an kaçıyor olman lazımdı baba. Vur hadi. Ne oldu lan? Oh my god. Messi. Sen misin lan bu? Boyuna yetişemiyorum. Sen benden küçüktün. Söylemeyi unuttum. Senin spor salonunda kas yaptı. Ha hadi ya. Onu niye yaptın ki? Niye olacak? Seni daha iyi yamultmak için. Gelin buraya gelin. Aa, roket çekiyor birisi. Biri bazuka buldu yerden yine. Roketçi at o bazukayı bakayım. Aa! Iskaladı. Ronaldo senin bu adamın bazukacı çıktı baba. Gelin lan buraya. Birbirinize vurduracağım sizi. Birbirinize. O beyzbol sopalarıyla beni dövmeye çalıştığınızı unutmadım. Ronaldo, sıra sende.